Moralim çok bozuk. Şu anda Eskişehir sokaklarından size sesleniyorum arkadaşlar. Şu sokağı görüyorsunuz mu? Bu sokağa Eskişehir'den bir takipçim göndermiş. Duygu Caner. Kendisine teşekkür ediyorum. Buradan esprili, güzel, sempatik, hoş şeyler söylemek istiyordum ama olmuyor, olmuyor. Savaş, savaş geldi kapımıza, çat diye, pat diye geldi kapımızda. Diyeceksiniz ki ta Ukrayna nerede, Türkiye nerede? Öyle demeyin. Daha yeni Suriye'de savaş olmamış mıydı? Afganistan'da savaş oluyor, ucu bize dokunuyor. Kuzey Irak'ta savaş oluyor, bize dokunuyor. Ukrayna'da savaş oluyor. Bir bakıyorum hop benzin, akaryakıt, kokaryakıt hepsi yükselmiş. Olacak gibi değil arkadaşlar, anlamakta zorluk çekiyorum. Bak ben herkese arkadaşlar derim. Arkadaşlar derim. Ben herkese abi abla demem. Ama arkadaşlar derim. İster istemez canım sıkılıyor. Savaş oluyor, insanlar ölüyor. Putin var ya, Putin, Putin, Piton. Bu Rusya'nın devlet başkanı. Bak Putin abi, Piton abi, Putin abi. Bak ben herkese abi demem. Anlıyorum ben senin derdini, ızdırabını anlıyorum. Etrafında hepsi NATO, Amerikanya olmuş hepsi. Tamam Putin abi, bak abi, bak sana abi diyorum. Anlıyorum seni ama biraz vicdan be abi. Biraz vicdan ya. Orada çoluk çocuk insanlar Ukrayna'da hepsi sığınaklara sığınmışlar. Can derdindeler. Sen ne yapıyorsun? Yok NATO'ya girmesinmiş Ukrayna. Sana ne Ukrayna'dan? Kalkıyorsun İsveç, Finlandiya NATO'ya girmesinmiş. Sana ne? Sana ne abi? Bak Putin abi. Ben herkese abi demem. Dediğim gibi anlıyorum. Amerikanya'ya bakma. Amerikanya'nın o Biden var ya, bayan. Bayıyor. Biden başkanı. Zaten o bir kukla. Sam amca var onların görünmeyen bir tane adamı. Sam amca. Her şeyi karıştıran o abi. Ona göre. Şimdi Python'a, Piton'a, Piton neydi? Putin, Putin, Putin. Putin, Putin, Putin abi. Şimdi sen tek başına bütün Rusya'yı böyle götürüyorsun abi. Şimdi sana özenen birileri var bizim buralarda. Biliyorum ben, farkındayım. Ama yani lütfen rica ediyorum abi. Bakın ben herkese abi demem. Ama savaş bu ya. Ne demiş atalarımız? Savaşma, seviş. Ya sevişmek varken niye bu savaşma abi? Anlamakta zorluk çekiyorum ben. Bir de Şevki Yılmaz var bizim burada Türkiye'de. Çıkmış bir açıklama yapmış. Demiş ki <clears throat> ne demiş? Şöyle demiş. Şimdi demiş ki Şevki Yılmaz, bu AK Partili bir yazar. Gazetelerde Akit'te mi yazıyor? Yeni Şafak'ta mı yazıyor? Orada mı yazıyor? Nerede yazdığı önemli değil. Demiş ki bu Haçlı Siyon İttifakı bizi savaşa dahil etmeye çalışıyor demiş. Baba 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 baba. Yani savaşa onlar bizi savaşa dahil etmek istiyor. Ona göre diyor. Ya sen aptal mısın? Girme savaşa. Senin kolundan zorla çıkıp gel savaş diyen mi var?
Sen kazanabiliyorsan bu işten kazan ama kazanamıyorsun. Ya dünya liderimiz var başımızda. Bir bakıyorsun dünya liderimiz hop ortalarda yok. Var ya da yok. Yok ya da var. Varla yok arasında. Neyse mesele o değil arkadaşlar. Şimdi bu savaş kötü bir şey. Kötü bir şey arkadaşlar. Yapmayalım, etmeyelim, dövüşmeyelim, savaşmayalım. Ne yapalım? Sevişelim. Sevişmek varken, koklaşmak varken savaşmak niye? Tabi diyeceksiniz ki hani bir atasözü var ya, filler bilmem ne yaparken tepinirken tepinirken olan çimenlere olurmuş. Çimenler ezilirmiş. Aha tam da öyle. İşte Amerikanya ile Rusya, Putin'le Biden yok Sam amca. Sam amca ile Rusya, Amerikanya ile Rusya tepişiyorlar. Olan gariban Ukraynalılara oluyor. Öyle değil mi arkadaşlar? İster istemez insanın canı sıkılıyor, morali bozuluyor. Ya o savaş buralara gelirse biz ne yaparız? Ondan sonra çıkıyor bizim buradaki denyolar, sapıklar, ruh hastaları, Ukraynalı kadınlar, kızlar gelsin mülteci olarak diye böyle ağızlarına salyalar, sümükler aka aka paylaşımlar yapıyorlarmış sosyal medyada. Puh kalıbınıza sizin, puh kalıbınıza, bir daha puh aşk ile, bir daha puh kalıbınıza, şerefsizler, alçaklar, köpekler. Yarın öbür gün bizim başımıza böyle bir savaş gelirse, bizim kadınlarımız, kızlarımız için birileri böyle yazarsa, o zaman göreceğim ben sizi dürzüler, sapıklar, ırz düşmanları. Onlar can derdinde, sen gelmişsin burada, onlar karılarını kızlarını göndersinler buraya, mülteci alalım Suriyeliler yerine, onlar gelsinmiş, mişmiş de mişmiş. Puh, kalıbınıza sizin tüküreyim be. Adam mısınız siz be? Bir de ha bir şey daha var. Şimdi bu Ukrayna ile Rusya Ukrayna'ya girdi ya. Bunların bir de Kadirov diye Çeçenistan'ın, daha doğrusu Putin'in bir tane böyle şeyi var. Yamağı var. Yamağı. Bu Çeçenistan'ın şeyi bu. Lideri mi ne? Ya Şeyh Şamil'in kemikleri sızlar be. Yazıklar olsun. Gidiyorlar Ukrayna'ya, Rusya adına savaşmaya orada. Bir de namaz kılıyorlar. Şehadet çekiyorlar. Ya siz nasıl Müslümansınız be? Müslüman işgal eder mi başka yerleri? Mazlumların canına kıyar mı be? Puh sizin kalıbınıza be. Nasıl Müslümansınız? Olmuşsunuz Putin'in köpeği olmuşsunuz. Putin dizginlerini nereye çekerse boyundurluğunu oraya gidiyorsunuz. Şeyh Şamil'in kemikleri sızlıyor. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun ki ne yazıklar olsun ya. Neyse biraz da bizim buradaki piyasaya bakayım arkadaşlar. Ne oluyor bitiyor. Melih Gökçek abimiz var.
Ya nereden abi dedim ya, tövbe yarabbim. Melih Gökçek. Ha, eski devrik Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, yıllarca Ankara'nın iyiliklerini sömüren, kemiren, çıkmış bal mumundan bu hani bir bilim adamı var ya tekerlekli sandalyede, Stephen Hawking, onun mumyasını görmüş, saçma sapan konuşmuş. Ona nasihat veriyor. Sana kim nasihat versin be? Yazık yazık. Nelere kaldık? Bu adam bir de yıllarca Ankara'da belediye başkanlığı yaptı. Gel de şaşırma. İnanılmaz şeyler bunlar sayın seyirciler. Arkadaşlar, abiler, ablalar. Bak ben herkese abi abla demem. Ama bazen sinirleniyorum. Bazen istemediğim insanlara abi diyorum. İstemediğim insanlara abla diyorum. Çünkü neden? Çünkü yani şaşırıyorum. Ben de insanım. Şaşarım. Şaşmaz beşmez. Beşer şaşar beşer. Neyse bir Allah şaşmaz. Ben insanım, kulum. İster istemez. Ha bir de Mustafa Sarıgül var. Hani çare Sarıgül, çare Sarıgül diyor. Hani şeylere yazıyorlar diye. O da beyefendi çıkmış Ukrayna'ya, Ukrayna. Az önce ben de mi Ukrayna dedim ya? Ha, demek ki onun videosunu izleyince benim ağzıma yapışmış Ukrayna, <laughs> Ukrayna, Ukrayna. Ya Mustafa Sarıgül ya. Sen çare mare değilsin. Sen hastalık haline gelmişsin abi. Bak benim ağzıma da pelesenk, pelensenk olmuş. Ukrayna değil, Ukrayna. Doğrusu Ukrayna değil. Mustafa Sarıgül abim koskoca, bak abi dedim ben ona ya. Abi de denir mi? Mustafa abiye diyelim be. Alsın ya, garibandır. Seçmeni yok, kimsesi yok. Yıllarca gitti, uğraştı uğraştı, bir şey yapamadı. Mustafa Sarıgül, hadi abi sana da abi diyeyim. Önemli değil. Haydi abi ol gitsin. Ama unutma bak, beni de şaşırttırdırdın ha. Şaşırttırdın beni de. Ukrayna değil. Ukrayna değil. Ukrayna, Ukrayna. Ne? Ukrayna. Ha, Ukrayna. Ukrayna. Biz burada geyiğini yaparken orada insanlar mahzenlerde, metrolarda, orada sığınaklarda can derdinde. Yazık ya. İnsan ister istemez aha burası acıyor be. Vicdan be. Savaşmak niye ya? Savaşmak niye? Kalkmışlar Çeçenistan'dan Çeçenler gitmişler Rusya adına Ukrayna'da savaşıyorlar. Allah Allah. Siz nasıl Müslümansınız ya? Bir de namaz kılıyorlar, öyle savaşa gidiyorlarmış, öyle destek veriyorlarmış Rusya adına. Hepiniz alayınız satılmış, tasması Putin'in, Piton'un elinde birer çomarsınız. Ne diyeyim ben size? Allah akıl fikir versin. Bir de bu Ukrayna'nın bir başkanı var. Neydi ismi? Z'li bir şeydi. Neyse, adam aslında komedyenmiş. Komedi yapıyormuş. Komedi filmlerinde, komedi dizilerinde orada burada şurada oynuyormuş. Sonra bir gün kendi ülkesinde bir başkan olduğu bir dizide oynamış. Sonra o dizi gerçek olmuş. Adam sonra gerçekten başkan olmuş. Başbakan olmuş Ukrayna'ya.
Allah Allah. Şaşmamak elde değil arkadaşlar ya. Bak ben herkese arkadaşlar derim. Ben abi demem. Arkadaşlar derim. Ben herkese abi, herkese abla demem. Ama ister istemez Zelenski neydi ya? Her neyse öyle bir şeydi. Ukrayna'nın başkanı bu adam. Şaşmak. Gerçekten şaşmak. Şaşmak, şaşmamak. Neyse bu videoyu Eskişehir sokaklarından işte gördüğünüz bu fotoğraf var ya Eskişehir'den Duygu Caner bacım göndermiş. Teşekkür ediyorum ona ki ben buradan huzurlarınızdan istiyorsanız sizin sokağınızdan da seslenmemi istiyorsanız gönderin fotoğrafları. Aha işte şu Suat abinin Suat SH et mi met mi ne et gmail.com adresine gönderin gelsin fotoğraflarınızı istiyorsanız. İsteyenin bir yüzü kara, istemeyen kapkara. Zorla değil, zorla değil. Ama son kez söylüyorum, savaşa hayır. Hep birlikte, hep beraber. 1, 2, 3. Savaşa hayır. Savaşmayalım, sevişelim. Haydi hayırlı işler.